Kime kin ettin de gidin alları, kime kin ettin de gidin alları, yakın iken ırak ettin yolları, mihnetine getirdiğim günleri, vardın gittin bir soysuza yoldurdun. Vardın gittin bir soysuza yoldurdun. Sen beni sevseydin arar bulurdun. Zülfün teline bağlar dururdun. Madem ayrılmakmış senin muradın, niye beni ataşına yandırdın? Niye beni ataşına yandırdın? Madem ayrılmakmış senin muradın, niye beni ataşına yandırdın? Niye beni ataşına yandırdın? Sen seni topla da kuşan buşan, ayrılır mı senin sevdana düşen? Sefa geldin niye sarıp sarmadan? Niçin benden muhabbeti kaldırdın? Niçin benden muhabbeti kaldırdın? Sefa geldin niye sarıp sarmadan? Niçin benden muhabbeti kaldırdın? Niçin benden muhabbeti kaldırdın? Hicraniyim der ki bakın halıma, dağlar dayanmıyor arzu halıma. El ermez oldu kesbi karıma. Çünkü gül yüzlümü elden aldırdım. Çünkü gül yüzlümü elden aldırdım.